Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Galip Dursun, korku yazarıyım. Kütüphanede üç yıla yakındır e, karanlık bilim kurgu filmleri gösteriyoruz. Korku filmleri göstereceğim bir mecra olmadığı için bilim kurgu kütüphanesine sızmam gerekmişti bir dönem. Ama bu sayede güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Hem kendi perspektifimi ve bakış açımı eserlere, kurgu eserlere e, anlatma şansı buluyorum. Hem e, yeni yeni konuları gündeme getiriyorum. Genelde izlediğimiz filmler ya bilinen ya adı duyulan filmler oluyor. E, çok fazla da e, art house filmler göstermemeye çalışıyorum. Aslında bilinen, göz önünde olan filmlere yeni bir bakış açısı getirmek, başka taraflardan okumak, görmek, e, anlatmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Daha büyük bir e, hani challenge derler ya, meydan okuma, öyle bir şey gibi görünüyor bana. E, burada bir sürü film izledik. E, yaklaşık olarak bir otuz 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 beş film izlemişizdir herhalde bugüne kadar. Bunların içerisinde Snowpiercer'dan Highlander'a kadar ya da Uzay Macerası iki bin birden geçen sene Adjustment Bureau'ya kadar. Ee, bir herhalde şeyi atladık, Zardoz'u atladık. O da insanların ruh sağlığına <laughs> daha fazla zarar vermeyelim diye. Sean Connery'i öyle hatırlamak istemezsiniz. Ee, bıyıklı, askılı bir şey vardır onun. Hali vardır. yetmiş iki yapımı Zardoz filmi vardır bir İngiliz. Ee, bir sürü film gösteriyoruz. Şubat ayında da birazcık da esprili olsun diye hem e, çok bilinen bir filmi, özellikle bir romantik komedi ayarında, bir dram ayarında olan bir filmi bir başka gözle ele alalım. Biraz üstüne ben bir şeyler anlatayım. Ee, bakalım aklınıza yatacak mı, ondan sonra üzerine sohbet ederiz e, diye düşünerek Eternal Sunshine of the Spotless Mind'ı seçtim. iki bin dört yapımı bir film. Ee, George Gordy miydi adam? Bakmam gerekiyor. İlk isimlerini hatırlamıyorum. Charlie, Charlie Kaufman'ı hatırlıyorum gerçi. Adam çünkü hani Being John Malkovich falan da yazan şey. Ee, Michael Gordy, Gordy ile e, Charlie Kaufman'ın birlikte yazdıkları, Gordy'nin çekmiş olduğu sıra dışı bir film. Aslında duymuşsunuzdur. Henüz izlemediyseniz de e, o da bizim şansımız oldu. Ee, güzel, önemli bir konuyu ele alıyor. O da şu: bütün dünyanın, bütün edebiyatın e, insan hikayesini anlattığını düşünürsek, e, kaçınılmaz olarak karşımıza çıkan filmlerde, şarkılarda, orada burada hep gördüğümüz en yaygın olan şey aşk. E, aşkın çok fazla konu edildiği bilim kurgu filmi yok. Bu da zaten tuhaf bir bilim kurgu. E, o dönemleri hatırlarsanız iki bin sonrasında çok ciddi bir hani ufak bir boşluğa düşmenin de getirmiş olduğu, yüzyıl dönüşünün e, yaşatmış olduğu bocalamayla beraber bir büyülü gerçekçilik akımı vardı. Büyülü gerçekçiliğin büyülü bilim kurgu gerçekçilik versiyonu gibi bir şey diye ansak mesela herhalde çok fazla başımıza ağrımaz. Ee, güzel bir film, birazcık yoğun bir film. Ee, gerçek dünyadan çok fazla izler taşıyor. Ayrıca e, iyi ve tartışmalı bir iki şeyi de gündeme getiriyor. Filmden sonra e, neleri konuşacağız? Film izlerken aklınızda olsun diye söylüyorum. Hafızayı konuşacağız. Hafızanın yapısı, işte insan hayatına etkisi, hatırlama mevzusu nedir? Ve ondan sonra bir bilim kurgu eser, yani bir bir eser nasıl bilim kurgu olarak sınıflandırılabilir? Üzerine de bir ufak tirat geçmeyi planlıyorum.
Hardcore romantik bir filmdi ben cevap vereyim.
Ben, ben yani romantikte insanların yüzünde bence sonrasında böyle bir tebessüm ya da böyle mutluluk, ya ne kadar güzel falan olur bence.
<laughs> Öyle böyle değil. Romantizm o değil.
E, Benim için o ve bu bence romantik bir film değil. Bayağı hardcore yani dram bence ya da trajikomedi falan.
Evet. Şimdi romantizm aslına bakarsanız çıktığı yer itibariyle çok kabaca tanımlayacağım ama naturalizm, romantizm gibi şeyler doğada kendi o formuyla bulunmayan şey demek. Ve e, romantizm bildiğimiz manada o Shakespearean romantizmler, şunlar bunlar falan, bunlar çok acı şeyler. Acayip çarpıcılar ve romantizmin iki tarafı var. Yani bir keskin tarafı var ki hem acıtır hem insanı mutlu eder. Ee, işte gene de karanlık tarafı var, o da mutluluk verir. Şu an bu tam anlamıyla romantizm, en azından benim kafamdaki romantizm kavramına uyuyor. Bir de doksan dört yapımı e, burada konunun dışında olduğu için gösteremeyeceğim bir True Romance filmi vardır. Onu bir izleyin. O mesela kan gövdeyi götürür. O şeyin e, Tarantino'nun doksan dört değil ya doksan iki olabilir o. Tarantino'nun senaryosunu satıp daha sonra da Rezervuar Köpeklerini çekebildiği film. E, onda mesela romantizmi tam anlatır. İşte e, aşk, cinayet, tutku, alavere dalavere, entrikalar, şunlar bunlar. E, romantizm öldü diye kim söylüyor falan diye devam eder. Tam tanımı odur aslında. Yani romantizmin öyle bir şey var. Çok acı bir film bu. Bitter bir e, tadı var. O yüzden birazcık şey yapabiliyoruz. Filmin üzerinde özellikle durduğum iki tane şey var. Benim de çok fazla notum yok. Zaten hepimiz göreceğimizi gördük, izleyeceğimizi izledik. Bilim kurguyla buluşan yerleri yani temelde çok oturuyor. E, o yüzden birazcık bir iki tane yerinden bahsetmek istiyorum. Onun dışındaki yerleri de zaten ortak üzerine konuşuruz. E, şimdi öncelikle bu film bir bilim kurgu filmi mi diye çok düşünebiliriz. E, bir eseri bulunduğu şeyle, yani ne üzerine kurulduğuyla aslında tanımlamak gerekiyor. E, ortada bir teknoloji var. Çok ciddi bir teknoloji ve e, bu teknoloji aslında dünyayı tanımlıyor. Bütün her şeyde bu teknolojinin üzerine ya da onun yamacına kurulmuş olan e, yapılar, duygular, tesisler, düşünceler, e, insan şeyleri, alışkanlıklar falan üzerinden tanımlanıyor. Bu hafıza silme, hafızaya müdahale edebilme, e, çok da ilkel görünen teknolojilerle, böyle scannerlarla falan hafıza haritalarını çıkartmak etin üzerindeki ve e, oradan bir şeylere gitmek gibi tanımlanıyor. Aslına bakarsanız pek ikna edici, inandırıcı da değil. Oraya bir tane e, monitör koyuyorlar. O monitör çok eski bir Amstrad gibi bir taşınabilir eski laptop seksenlerden kalma. Ona bağlı. Siz bu sayede diyorsunuz ki ha peki evet bu medikal bir cihaz gibi görünüyor. Ama konunun medikalle bir alakası yok. Sadece şey yapılıyor, yani oraya bir şeyler gönderiliyor, elektrot takılmamış, beyne saplanan bir şey yok. Yani biz bundan birkaç yıl evvel, dört yıl evvel mesela bu film çıkmadan önce Matrix'i görmüştük. O çok daha cyberpunk bir şey olduğu halde kocaman jack sokuyorlardı adamın Omuriliğine, beynine. Ve biz oradaki o çıt sesini duyuyorduk. Bunda o, o da bile yok ama gene de tıbbi bir şey oluşturmuşlar. Aslına bakarsanız o dönem, hani demiştim ya bu konu şeyin başında, izlemi gösterimin başında, çok büyülü gerçekçiliğin yükseldiği zamanlardı. İnsanlar biraz teknolojiden şundan bundan sıkılmışlardı. iki bin dört, iki bin dokuz, iki bin on yılları arasında hem edebiyatta hem sinemada sıkça gördük biz bunu. Ee, ve o esnada da e, ortada var olan bir durumu neyle tanımladığınıza bağlı olarak büyülü gerçekçiliğin değişik bir formu ortaya çıktı. Bu mesela ortada var olan hafızalara dokunabilme, hafızaları silme hadisesini büyülü, fantastik bir şeyle değil de bir bilim vasıtasıyla, bir metotla tanımladığı için bir bilim kurgu sayılıyor. Birincisi. İkincisi, bu metodu merkezine koyduğu için, yani metodu çıkarttığımız takdirde bu hikaye tamamen dağılacağı için e zaten kendi başına e, tam bir bilim kurgu hikayesi oluyor. Çünkü enerji, teknoloji, insanların ona göre toplumun yeniden şekillenmesi aslında türü belirler. Herkes zannediyor ki bir tane uzay gemisi çıkarsa, ki bakın bunu unutmayın, cyberpunk dünyada geçer. Geri kalan bütün e, üst seviye görülen bilim kurgular hep uzaya çıkmakla alakalıdır. Philip K. Dick mesela ciddiye alınsın diye öykülerinin bir kısmını uzaya çıktılar diye başlatıyor. Adam çünkü tamamen başka bir şey anlattığı halde yani. Eee Buradaki yapı da gene aynı şekilde biraz daha hani böyle street level diyebileceğimiz, daha sakin, bilimi fazla insanın gözüne sokmayan, e, insanları anlatan e, bir şey, e, bir hikaye izledik. Hafıza meselesi iki binlerin başında çok ciddi bir sorundu. Özellikle biz burada doksan beş e, Strange Days'i izledik. Benim çok sevdiğim bir filmdir. Strange Days'e bayılırım ben. Hatta burada izletirken de çok uzun konuşmuştuk. Sanal gerçeklik nedir? E, şey yapısı nedir? Daha sonra bir sürü yerde kullanılacak olan Matrix'e yol açacak, Ghost in the Shell'i falan yarattıracak olan o bakış. E, dünya nedir, hayat nedir, varoluşu sorgulayan bir sürü şey vardı. Peş peşe eser vardı. iki binde de hani o dijital kıyamet ya da hani e, bin yıl dönüşünün etkileri geçtikten sonra insanlar bir ufak bir bocalama yaşadılar. Ve burada da hafızayı e, tartışmaya başladılar. Hafıza tek başına tartışılacak bir şey değil. Çünkü hafızayı tartışmak demek insanın varoluşunu sorgulamasının bir adımı demek. Bir basamağı. Hafızadan evvel e, acaba gördüğümüz her şey gerçek mi değil mi ve dünya ile olan iletişimimiz bizi yanıltan bir şey mi diye duyuları sorgulamaya başladılar. Hafıza bunun iki, üçüncü adımı. Hafızayı sorgulayan bir peş peşe birkaç tane film var. Burada e, bilim kurgu kütüphanesinde gösterdiğim ikinci filmdi Dark City, doksan sekiz yapımı. O Strange Days, onu da göstermiştim, doksan beş yapımı. Daha sonra devamında gelen e, hemen bununla aynı sene olan, yani kronolojik olarak vermeyeceğim belki ama mesela Memento vardı. Memento da ilginç, biraz daha büyülü gerçeklik gibi ama çok ciddi bir suç hikayesi de barındıran bir hikayeydi. Ve tamamen zekice bir e, akıl oyunu e, kurgusuydu.
Bununla aynı sene iki bin dört yılında peş peşe iki tane güzel film geldi. Onların hepsi de bilinç, hafıza ve hatırladıklarımız bizim hayatımızı e, şekillendirir. Ve yani sahip olduğumuz şeyler, gizemler, hayatın gizemleri, etrafımızda açıklayamadığımız şeyler aslında geçmişimizde yatar e, diye bir e, önermeyle yola çıkıyordu. Bu filmlerden birincisi sinemada izledim ben ikisini de. Butterfly Effect. E, onu da hatırlıyorsunuz, o bayağı bilim kurgudur. Ama çok da fantastik de bir bilim kurgudur. Yani e, zaman yolculuğunu falan doğru düzgün anlatmaz. İnsanlar o paradoksal olarak bir şeyleri değiştirir, dönüştürür. Diğeri de Makinist. İşte bunların ikisinin tam arasında olan bir şeydi ve çok daha yüklü bir e, duygu dünyası tanımlıyordu e, bu. E, işte hafızanın inşa ettiği şeyleri söyledim. Alexander Pope'u konuştuk. E, evet. Hafızayı şöyle tanımlıyorlar aslında. Kısa süreli hafıza demeyeceğim de yakın zamanı ilgilendiren şeyleri hatırlama e, yöntemimiz, metodumuz ve geçmiş daha uzun, daha eskide kalan şeyleri hatırlama metodumuz. Her ikisi de e, tek başına sadece bir olgu gerçekleştiği zaman bizim bu bilgiyi alıp bir yere yazmamız şeklinde çalışmıyor. Onun nerede olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Bu hatırlamalar da genelde ne hissettiğimizle oluyor. Bu da çok aslında tam da bu hikayelerin, o Matrix'lerin falan da üzerinde durmaya çalıştığı şeydi. Çünkü bir şeyin olması e, o kadar tek başına önemli değil. Sanıldığı kadar büyük bir hadise değil bu. Önemli olan ne hissettirdi. Yani Matrix'e Cypher'ın söylediği, bunun yani elinde çatanın ucurasında bir biftek var ve o esnada Matrix'in içerisinde herkes bütün arkadaşlarını satmış adam. Diyor ki bunun biftek olmadığını bilmiyorum ama hoşuma gidiyor diyor. Bütün hafıza dediğimiz şeyi, hatırayı aslında bu tanımlıyor. Buradaki durum da o. Ee, aslında burada hafıza silme hadisesi hissedilen şeyleri baskılayarak o anıların e, nerede olduğunu unutturmak gibi oluyor. Yani orada bir şey var, e, nerede olduğunu bilmiyorsunuz ve siz ona nasıl erişeceğinizi unuttuğunuz için uçtu gitti. Bir yerden sonra üç sene beş seneden sonra hiç hatırlanmamış şeyler de kendi kendine belki de siliniyor, açılıyor, gidiyor. Bu konu üzerine yapılmış bir sürü şey var, araştırma ve ortaya sürmüş şeyler var. Henüz tam bir e, netleşmedi. Ama Türkiye'de en fazla şey, satan şey hafıza, e, insanın mutluluğu, şu bu biliyorsunuz işte kişisel gelişime dönüştü iki bin ondan sonra bunlar. Ve insanlar, Amerikalıların çok sevdiği bir lafı vardır, yılan yağı derler. E, havadan böyle hurafeleri falan yaldızlayıp satıyorlar. İşte hani nasıl mutlu olursunuz, e, aklınızı şöyle yapın, kendinizi böyle formatlayın falan diye yılan yağı üretip satıyorlar kitaplarıyla. E, buradaki durum, bir şeyleri, kişileri söyleyeceğim. Bu bilim kurgu ve e, üzerine bu teknolojinin üzerine bütün dünya kurulmuş dedim ya. Bu mesela buradaki yapı benim çok hoşuma gidiyor. Neden derseniz, ya bilim adamını, bilim şey, bilim kurguyu, e, bilimi ya da teknolojiyi bu eski alışılmış bilim kurgularda bilim adamları yapar.
Yani uzaya askerler, bilim adamları, astronotlar, üç dört tane dil bilenler gönderilir falan. Alien'la beraber bu bir ufak kırıldı. Zaten edebiyatta o kırgın, kırılmış bir şeydi de sinemada görülmüyordu bize ya da televizyonda. E burada da aynısı var. Adamlar e, bir insanın hayatındaki en önemli e, cihazı kullanıyorlar belki ve büyük bir operasyon yapıyorlar ve onu artık mavi yakalı bile sayılmayacak teknisyenlere emanet ediyorlar. Adamın tek bildiği şey orada üç tane düğmeyi açıp kapatmak ve onu mükemmel iyi biliyor. Ucuza da çalışıyor. E, belli ki part-time ya da gece işi yapıyor. Öğrenci falan. Tak onu orada işe alıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir kişinin beynini tost haline getirecek. Hani onlar çok severler böyle beyin yakma hikayesini. Yapacak olan kişi e, direkt olarak toplumda bir üniversite öğrencisinin arasından seçilebiliyor. Yani birkaç tane düğmeye dokunabiliyorsan, adamın stabilizini biliyorsan. Çünkü e, öyle bir metot haline getirmişler ki iğne vurmanıza bile gerek kalmıyor adamı bayıltabilmek için ya da hani, e, o narkoz durumuna ya da baygın duruma geçirebilmek için ki daha sonra gözünü açıyordu. E, burada da gene aynısı var. Bu toplumun ne kadar altı altta yayıldığını, ne kadar temelde olduğunu gösteriyor aslında bu teknolojinin. E, insanlar da o yüzden hani hiç e, şey yapmadan, garipsemeden oturup bu işi yapıyorlar. İkincisi, bunun bir tane yan etkisi var. Gerçek dünyada da izini görebilirsiniz. Adamlar hasta bakıcıyla e, morg görevlisi arasında bir iş yapıyorlar aslında. Ve e, burada karikatürize edilen işte hani o kızla alakalı ben bütün bilgileri topladım ve ondan sonra çok beğeniyordum. E, gittim ondan sonra onunla temasa geçtim, konuştum, çıkmaya başladık falan. E, ya da baştan çıkarttım, tavladım falan. E, bu aslında çok da yabancı olduğumuz bir şey değil. Ya da hani gazetelerde falan da okuyabileceğim bir durum. E, yaptıkları iş de ne yazık ki gene hayata çok bağlı olduğu için bir cenaze levazımatçısıyla e, benzeştireceğim. Çünkü gelip gerçekten bir şeyleri ortadan kaldırıyorsunuz ve ondan sonra da yani hani tam karşılığı olmuyor ama hayatından çıkartıyorsunuz, siliyorsunuz. Birinin o işi yapması gerekiyor. Bir de zaten hani en çok o tarafıyla. Dünyanın en sevilen ya da şey mesleği olmayabilir ama gözde mesleği olmayabilir ama hem birinin yapması gerektiği için hem de e, insanların zor zamanında çok önemli bir yer tuttuğu için bu e, önemli bir meslek. E, o yüzden de bir ufak saygı duyulması gerekiyor. Burada duyulmuyor. Şimdi e, Joel'in unutma şeyini de söyleyeyim size. Daha önce başından benzer davalar geçmiş bir sürü insan e, sezgisel olarak biliyordur zaten ne yaşandığını, ne olduğunu. Ama bu e, bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında e, Doktor Kübler-Ross'un e, kanser hastalarıyla beraber geçirdiği bir süreçte ortaya attığı bir teori var. Tez var. O tezde diyor ki e, ölüme mahkum e, ve hiç e, çaresi olmayan bir hastalığa tutulmuş olan kişilerin yaşadıkları beş safha vardır. Bunlar diyor birincisi reddetme, ikincisi öfke, nefretle karşılık verme, üçüncüsü E, pazarlık yapma, dördüncüsü depresyon, beşincisi de kabul etme, kavuşma diye söylüyor. Şimdi ilginç bir şekilde bin dokuz yüz altmış sekizde bu ilk yayınlandıktan sonra yetmiş yetmiş bir senesinde fark ediyorlar ki aslında bu boşanan çiftlerin çocuklarında da aynı şekilde çalışıyor. Bu yöntem hiç farklı değil diye. Bu sefer çocuklara uygularken bir tanesi de duruyor böyle ve tekrar bir daha kontrol ediyorlar. Bu beş adımlık D A B D A diye bir şey var, bunun kısaltması var. D A B D A'yı aslında sekize falan çıkartıyorlar ve e, iki insanın ayrılığında da direkt olarak bunun işe yaradığını net olarak görüyorlar. yetmiş dört yetmiş beş civarında da onun üzerine başka bir tez daha yazılıyor. Kübler-Ross e, metodu sayesinde de hani sonunu öğrendiğiniz için, hangi safhalardan <laughs> geçtiğinizi bildiğiniz için aslında e, aşk acısını çok da kolay atlatabiliyorsunuz. E, bunun üzerine birkaç makale okuyarak tabii ne kadar kendinizi kandırdığınıza bağlı. Benim filmle alakalı söyleyeceklerim bunlar. E, Kate, Kate Winslet ve Jim Carrey'nin gerçekten zirve işleri. Jim Carrey de zaten akıl oyunuyla alakalı üç tane büyük filmde, dört tane büyük filmde oynadı. Ee, işte yirmi üçte oynadı, Truman Show'da oynadı. Ne, hangisi gerçek, ee, benim kendi ruhumun derinliklerinde ne var? Bunlar gerçekten korku edebiyatının konusu olan şeyler. Ee, ve yani kendi kendine de ondan sonra sorguluyor, sorguluyor. O filmlerde oynaya oynaya da dünyadan koptu. Ee, en son nerede gördük onu? Hmm, Bad Batch'te çöpçüyü oynuyordu. Gördüm mü inanamadım. Tanıyamazsınız zaten. Bad Clutch'ta, pardon. Bad Batch değil. Bad Clutch'ta oynuyordu. Ee, benim diyeceklerim bunlar. Şimdi ekleyeceğiniz bir şey varsa dinlemek isterim. Ya da sorunuz varsa belki açıklık getiririz. Çok tabii makinalı tüfek gibi anlattım. Orada arka tarafta hadi gidelim baskısı var. <laughs>
Galip, hep sen e, diğer film eleştirilerinde de söylüyorsun, o benim hoşuma gitti.
Ne?
Ya şimdi mesela senin seçtiğin filmlerde hakikaten o şey yani bilim kurgu var, bilim var ama bilim yani hakikaten yani şey e, ha- insan hayatına doğrudan temas ediyor. Yani tutup askerler Mars'ı keşfetmiyorlar.
Tabii tabii tabii.
Tutup yani gelen asteroidi önlemiyoruz, uzayla savaşmıyoruz.
Çok yüzeysel onlar abi. Yani zaten yüzeyde, bombayı da yüzeyde patlatıyorlar herifler.
Aynen öyle. Mes bu filmi de mesela şeyi yakın zamanda izlemiştim.
İçinde bir şey etkilemiyor. Yörünge değiştiriyor.
Lobster hatırlatıyor bana.
Lobster. Lobster ben izlemedim. Yani Lobster ondan sonra da Kutsal Geyiğin ölümü müydü?
Ya Lobster da mesela buraya formatına uygun bir film aslında.
Ee, o devamlı galiba.
Sen bir izle.
Denk gelmedim, denk gelmedim, başaramadım. Ama şeyi hatırlarsınız belki, Another Earth vardır. iki bin on bir mi? Ee, daha sonra bu O A ya da O A olması lazım bir dizi çekildi. Aynı ekip. Ya da e, I Origin diye bir hikaye olabilir. Göz. E, bu üçü aynı ekipten çıkıyor. Başrollerini oynayan kadın da genelde bu yazar ekibinin içerisinde sarışın, hatırlamıyorum adını aktrisin. E, onunkiler mesela çok sosyal bilim kurgu falan ama bir yerden sonra onlar çok Çok milenyal takılmaya başladılar. Ee, şeyi kaçırdılar. Abi ne yazık ki insanların aklında şöyle bir şey var. Bilim kurgu sadece laboratuvarlarla alakalı hikayeler anlatılıyor diye. Kimse oturup okumadığı için e, Asimov'un üç robot kuralını, e, o hikayelerin geçtiği Ben Robot kitabının içerisinde robotların kendi kendine din kurma safhasını geçtiğini ve çok felsefi sorular e, şey yaptıklarını, uzaya giden kişilerin, Venüs'tekilerin acaba benim sigorta primim yattı mı diye kendi aralarında konuştuklarını falan hiç görmüyorlar. Yani incelemedikleri için de bilim kurguyu sadece bilim zannediyorlar. Bilim kurgu bir edebi türdür. Ve insanı anlatır, bu kadar. Başka ekleyeceğiniz ya da hani ya şurası tam oturmadı ben, benim aklımda diyeceğiniz bir şey var mı?
Şeyi bu en son <clears throat> e, Keanu Reeves'in oynadığı yeni e, Replicas filminde de bir şey konu var.
Hmm.
Hafıza silmeyi de eklemiş.
Hmm.
Gerçi biraz o son film sanki ma- o çok çorba Mahsun Kırmızıgül <laughs> bilim kurgu çekmiş gibi.
Çorba gibi değil mi o biraz?
Hani o da böyle her şeyi çorba şey yapıyor.
Onu biraz aceleye getirmişler.
Ay, tabii şey ama hani
Yani bir filmde.
Ben izlemedim bu arada.
orada da
Sadece trailer'dan ve hikayesinden biliyorum.
şey orada da trafik kazasında e, aile ölüyor. Onları işte klonlayıp geri getirecek. Mind upload hani şey var, zihin yükleme falan var ama hani e, kaynaklar yeterli olmadığı için işte e, bunu şeyde trailer'da verdiği için söylüyorum, spoiler gibi değil.
Hmm. Evet, evet.
Hani küçük kızlarını ailenin yani ailenin bir üyesini geri getiremiyorlar. Ne yapmaları lazım? Geri kalanları geldiğinde onun acısını çekmesin diye hepsini hafızasından şeyde siliyor.
Hı hı. O kişiyi siliyor. Aha.
O kişiyi siliyor falan ama orada da hatırlıyorlar mesela. İşte bir şekilde bir şeyler ters gidiyor.
Şimdi hatırlamasalar aslında şeyin, e, sanatın konusu olamayacak kadar sıkıcı bir hikayeye dönüşüyor.
Yani evet.
Çünkü hani what if ya da arada bir kırılma olması gerekiyor ki ilgi çekici bir şey olsun. Bu iyi mi? Değil ama bu clickbait gibi bir şey. Yani bir yandan sevsen de sevmesen de kullanıyorsun ama bir yandan da gerilimi oluşturman lazım. Gerilim yemeğin tuzudur. Her şeyi atmak zorundasınız bir kurgu hikayede. Ee, o nedenle bulunması gerekiyor. Aşk hikayesinde de gerilim vardır çünkü korkuda da vardır. Spor filminde de vardır. Her yerde gerilim vardır. Olmak zorunda gerilim. Bu arada çok ilginç. Şimdi baktığın zaman amatör film gibi görünüyor. yirmi milyon dolar para harcamışlar. Yani efektin çok doğru yerde kullanıldığını ben şahit oldum. Eski bir tane Toyota Corolla doksan altı kasa içerisini kumla doldurmuşlar falan. Ondan sonra Barnes and Nobles diyor, işte bizim buranın D N R'ı gibi bir yerden bahsediyor. Yani kitap zinciri. Ee, onun yanından tren şey, o trainspotting lafı vardır ya, hani oradan geliyor da. Tren penceresinden bakar gibi hızlı geçiyorsun sonra. Onların hepsi para. O evi yıkmışlar, <laughs> çekmişler, efektler şunlar bunlar. Ee, basit görünmesi için uğraşmışlar. O bazı yerler handcam'le çekilmiş gibi duruyordu. İşte kamera doksan beşler, dogmalar, Soderbergh'in dünyaya sattığı titrek kamera şeyleri, nefret ederim ben. <laughs> Baş ağrısı yapıyor bende.
Zaten o kadar böyle bilim kurgu bilim kurgu işte uzay üstü bilim kurgusu gibi olmadığı için böyle çok olağan, o yüzden belki o kadar etkiliyor yani.
Evet.
Kendi yatağında adamın hafızasını siliyor yani hani falan.
Evet.
O daha
Evet, bir de yani bir artı birde oturuyor herif. Bir de yani bir artı bir bile bir hatta yani.
evet, ceketi açmış falan.
Bir ve yanında bir sürü boşluk gibi.
O kadar olağan ki yani hani insan
Koltuğunda yatıyor adam. Evet.
Bir de biz olabileceğine inanıyoruz.
denemek istiyor.
Yani şimdi iki bin üçteki bir filmi bugünkü teknolojide yaşadığımızda yine de oturup izleyebiliyoruz.
Evet.
Çünkü o aksiyon e, sizi içine çekiyor.
Doğru. Şey tuhaf değil mi ama? Yani moda değişti, dünya değişti. O zaman on bir Eylül'ün hemen sonrası üç sene geçmiş. Adamlar hala Afganistan'da, Irak'ta daha Saddam'ı asmamışlar belki de yani falan. Bütün Suriye'den haberi yok yani bu filmi çeken adamların Suriye Savaşı'ndan bilmiyorlar. Ondan sonra El-Kaide yani şeyi bilmezler. IŞİD ha falan deyince e, anlamayacaklar. Öyle bir şey. Fakat anlattığı duygular yani elbiseleri falan sıyırıp attığın zaman hiçbir şey değişmemiş. Hala hepimizi etkiledi. Bir aralarda ağlayanları gördüm. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ben şöyle düşünüyorum, bilmiyorum katılır mısınız? Hiç bilim kurgu e, noktasında hiç bakmamıştım bugüne kadar.
Hmm.
İlk defa böyle bir e, yani çok da film izlerim, sinema göya, e, yani bir şeylerden de anlarım gibi düşünüyordum.
Hı hı.
Hiç o noktada da bakmamışım.
Ne güzel.
E, şöyle düşünüyorum, hanımefendi şey dedi, olabilecekmiş gibi sanki inanıyoruz gibi bir şey.
Evet, evet.
Bence duygu o kadar yoğun ve o kadar e, yani o kadar duygular üzerine kurulu bir şey ki, sezgiler ve duygu üzerine kurulu bir gösteri ki bence oradaki o yatakta yatan adamın hafızasının siliniyor olması aslında e, çok da önemli değil.
Evet, evet.
Yani biz çok onun üzerine düşünmüyoruz gibi. O an orada adam onu neden sildirmek istiyor?
Evet, evet.
Kadınla olan hatıralar, işte herkes dediğiniz gibi kendisiyle ilgili bir şey düşünüyor.
Tabii.
Kimisi eskiyi belki düşünüyor, kimisi yeniyi şu anı düşünüyor gibi. Çok e, çok duygusal bir film olarak gö- görmüştüm ilk izlediğimde de belki.
Öyle öyle. Yani bayağı yoğun bir filmden bahsediyoruz şimdi.
E,
Duygusu çok yüksek. E, Gattaca'da da her şey ortadaydı. Arabalar falan mümkün gibi. Hatta yani eskimiş araba modelleri vardı aslında ortada. Çünkü eski Citroen'leri falan Avrupa'dan toplayıp getirip sette. Hani bir şey Anderson'dı galiba adam. E, onlarla çekmiş falan. Kara film gibi her şey. Uzaya çıkan adamlar e, astronot kıyafeti değil takım elbise giyiyorlar. Navigator'lar falan. Öyle bir sahneden bahsediyoruz. Ama e, hiçbirimizi rahatsız etmedi mesela onun teknoloji şeyi. Ön planda olmadığı halde. Duygusu gene yorucu değildi bu kadar. Orada aşk yok muydu? Uma Thurman'la hissedilen bir şey vardı. Bir yakınlaşma falan. E, Ethan Hawke'ın. Ama bu duygu bu kadar içeride değildi. Bunun metni çok güçlü çünkü yani. Arada söylediği şey, kendi kendine konuştuğu monologları falan bayağı kuvvetli. E, bir de şey de var yani adamlar tutup kasete kaydettiriyorlar. E, yanına iki tane şey getiriyorlar. Her taraftan kablolar geçiyor.
Çok manuel yani hani evet ya evet.
İnanıyorsun yani. Yani uçan araba yok dışarıda. Dediğim gibi eski Toyota'lar falan piyasadalar.
E, trene binip bir yere gidiyorlar falan. Şimdi inanıyorsun o dünya gerçek bir dünya diyorsun. Intense ama yani böyle çok yoğun bir duygusal bir hikayeydi. O yüzden akılda kalıcı ama insanlar bilmiyorum yani iki bin sonrasının büyük klasiklerinden bence bu. Bir beş sene sonra falan, hani on sene sonra hissedilecek.
Evet, yani işte şeyin arkadaşlığı ben de düşündüm. Esasında burada e, araçsal kılınan şey bilim kurgu o neyse artık.
Evet.
Esasında bir dram izletiyor bize.
Tabii.
Aşk üzerine bir dram. Onun e, bir şeyi gibi. Bir e, ara şeyi aracı gibi o bilim kurgu o şey.
Doğru doğru.
Dolayısıyla esasında tam da şey bilim kurgunun mantığı neyse evet bu film de bana göre evet.
Bu demek. Ha, bu, bu demek. Ya bilim kurgu bu demek. Yani ilk bilim kurgu eserlerinden bir tanesi gösterilen modern zamanlarda işte hani modern Prometheus, Frankenstein canavarı hikayesi. E, o da bunun üzerine kuruluyor. Onda aşk yok mu ya da yani yoğun duygular yok mu?
Ha yok yok her zaman bir şey var.
Tabii tabii hep bir aşk var, hep bir duygu var.
Her, her, her zaman bir şey var. Zaten işte hani <laughs> herhalde saf bir bilim kurgu olamaz. Yani bu yaşamdan, varlıktan değil mi?
Lezzetsiz olur. Yani evet, saf su gibi bir şey içemezsiniz.
Olamaz. Filmin hoş bir metaforik şeyi de var.
Ha.
Esasında biz aşık olduğumuz ve sonradan ayrıldığımız insanları eee, ve oradaki o be, e, hafı- yaşananları yavaş yavaş unuttuğumuzda değil mi? Esasında aşık olduğumuz insan da biter.
Yani.
Yani burada da bir şey var. Sanki film bir taraftan da aşkın metaforuna da dönüşüyor.
Ya tabii. Şimdi herkesin karşılaştığı bir şey. Bir defa adam gidip kendisi ben gidiyorum ben kafadan atacağım sildireceğim demiyor. Tepki olarak sildiriyor mesela. O herkes karşılaşmıştır. Nispet ölçüsünde yapılan bir şey var. Bir hamle var. Mesela bunun için uzaylıların dünyayı istila etmesine gerek yok. Biz bunları biliyoruz. Ee, herkesin başına gelmiş.
Hayır, hafızanın hafızanın handikapıdır e, unutmak ya.
Evet.
Yani belleğin handikapıdır unutmak.
İşte e, Lovecraft da e, insan şeyinin nedir adı? İnsan insanın kusurlu olmasını e, insana yapmış olduğu en büyük katkıdır diye söyler onu. İyi ki hafızamız o kadar iyi değil ve bazı şeyleri seçerek unutuyoruz der.
Zaten unutmazsan o acı hep devam edecek
Evet yani dolayısıyla
Tabii.
ya. Yani aslında sebep o değil mi? Yani en başında herkesin gidip de ben bunu istiyorum.
Ya uzaklaşacak, donuk bir ağrı olarak kalacak ama yani House'da mesela işledikleri şey hadisesi vardı. Acı sizi dönüştürür. Ya bir de film zaten bakmayın ya bu alt üstü bir film, kusurlu bir anlatı. Öyle kader, kısmet, ya bunların hepsi peri masalı. Sen inanıyor musun ki Montag'la benle buluş, kendi kendine konuşuyor adam. Ee, diğer kızla bir bağlantısı yok ki nöral olarak da hani kız ona söylemiyor. Kızı nasıl hatırlıyorsa o konuşuyor onun kulağına öyle.
hayır.
Herhangi bir bağ yok, anlaşma da yok aralarında. Şansa denk geldi diyor mesela. Çünkü kurgu, edebiyat bu yani. Gerçekte olmuş gazetede okumuyorsun.
Ama bir de bizim sosyal olarak hafızamızı siliyorlar.
Çok güzel değil mi? Köpeği sildiriyor. Yok işte bilmem ne ödülü kazanmış. Başıma ne geldiyse ondan geldi diyorsun.
Sırf aşk da değil, hayal kırıklıkları yani.
<laughs> Olabilir. Evet. Ee, zarar veren herhangi bir şeyi aldırmak gibi düşünüyorlar. Yani ne bileyim daha, daha tıbbi bir şey gibi gösteriyorlardı. Güzel de yani yoğun olduğu için şu an çok fazla şey yapılamıyor ama herkesin ben hissettiğini ve buradan çıkarken bu böyle bir romantik filmde başka türlü bir bilim kurgu bağlamı da düşünmek istediğiniz ya da hissettiğinizde ayrıca düşünüyorum. Öyle düşünmek hoşuma gidiyor. İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler. Bir sonraki ay görüşürüz.